Araba sesi aldım.
Yok abi, görünürde yok kimse. Ama aa, o Ramazan abilerin yanında dolu. Abi arkadan geliyorlar Ramazan abilere. İstersen kal burada. Abi bu tarafa dön, bu tarafa dön.
Gel bize gel, bize gel, bize gel. Edo ah. Gel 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 bas. Bas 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 bas. Ramo'ya gidiyorum.
Git abi.
Tepe.
Watch out!
Ramo cover'da mısın kanka?
Cover'dayım.
Cover'da mısın abi?
Cover'dayım, ağaç arkasındayım. Adamlar tepeye çıktı.
Tamam.
Ramo'ya git kanka. Tamam, Ramo'ya gitti.
İstedim abi önünüzü.
Ramo'ya gitti.
Birine bir tane vurdum abama. Su beni düşürdü.
Hayır be.
Ben bir geri çıkıp sargı döneceğim.
Kanka rushladı adamlar solda solda. Adamlar solda. Solda tek var. Ben, bana gelme, bana gelme. Solda adam. Tamam, beni kaldır kanka. Beni kaldır kanka. Sağ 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 sağ.
Marked a location.
Ya işte yine ayrıldık anasını satayım. Ya Ramazan abi
İki baygın var.
Marked a location.
gelmen lazım bize.
Tamam gel kanka, üçümüz de baygınız.
Gel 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 koş bize gel.
Marked a location.
İlk bana gelebilirsen güzel olur. Dikkat et gelirken öldürmesin seni.
Tamam öldü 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 öldü.
Temiz bunlar.
Gel Ramazan abi ilk bana gel.
Gel kanka. Senin daşşağını yesinler, daşşağını.
Memo sen neredesin?
Ben buradayım. Benim canım ikinci bayıldığımdan daha hızlı gidiyor.
Senin daşşağını yesinler, daşşağını. Üç baygın domaldık kaldık. beş elli altı attım buraya kanka. Bol bol.
Yalnız adamları tebrik etsek olur. Adamlar bitirmeyi oynamadı kanki.
Aynen.
Bitiremedi ki.
Yok diyorum, isteseler bitirirlerdi.
Bitiremedi değil kanka, bitirmeye oynamadı. Aynen. Bitirmeye oynamadı kanka.
Oğlum buradan sekiz dakikada kim çekti lan?
sekiz burada Memo, al. Ben almıyorum.
Ha sen mi çektin abi?
Ben almışım otomatik alıyor ya.
Kar doksan sekiz var bunda. üç x attım kanka.
M dört var, dikey var. M dört'e mi geçsem? Neyse geçmeyeceğim, merak oynayacağım.
Buggy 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 buggy.
Bir, iki,
iki iki.
Oynayalım mı? Düştü mü diye.
biri baygın.
Nerede?
Dal oynayalım o zaman abi.
Tepede tepede.
Marked a location.
Şuradaydı abi.
Risk ya, çok risk.
Marked a location. Marked a location.
Görme beni, görme beni, görme beni.
Amına koydum.
Ya hay sikeyim ya. Ben öldüm zaten.
Neredesin?
Ben öldüm öldüm abi gelme.
Kanka kitin var mı Ramo?
Var kanka.
Küçükler nereden çıktı ya?
Sol taraf, sol tarafa bir baksana.
Tepeye drop düşmüş abi. Adamlar drop geliyor. Sol taraftan ben birini aldım kanki.
Geldim yanına. Kitin var mı senin?
Var. Var.
Ver kanka bir tane. Hiç kit alamadım amına koyayım.
Ha.
Daha iyi bir yerden oynayabilir miyiz bunlara?
Abi bence arabayı binin yer değiştirelim. Tepe falan.
Aynen kanka. İşaret kanka.
Kaya arkası baygın.
Watch out!
Oraya oynayacağım.
Abi sağınıza dikkat edin, minili vardı. Bizi bitiren.
Evet. Ya siktir amına kodumun çocuğu beni takip ediyor amına kodumun oğlu ya.
O da baygın.
Ha bu orospu çocuğu işte. Bir kaldı yukarıda galiba.
Kanka kitim yok, bilmem neyim yok. Tek mermiye giderim. Kanka sana geliyor. Bekle kanka.
Temiz.
Bitti.
Amına koyayım daha leşim yok ya. Bu taraftaki var kanka, bu taraftaki.
Temiz temiz, o taraftakini aldım ben.
Leşim yok daha, hasarım da yoktur ha. Ben inanmıyorum yani hasarım olduğuna.
Benim yerim belli.
Kanka şimdi ben yemeyeceğim.
Bendeki sekiz x alın ha.
Buna baksana da daha ben kit dönüyorum ama.
sekiz var.
Nerede yatıyordu o orospu çocuğu burada bayılan?